Baba, su ister misin? Su getireyim mi sana?
Sen hayatımda tanıdığım en kalbi zengin insansın Esat. Cimri olan sen değil, bendim.
Estağfurullah baba, olur mu öyle şey ya?
Senin bu ailede hiçbir şeyi eksik bırakmayacağını biliyorum. İçim çok rahat. Senin de Naci. İyi ki varsınız. Ben yokken öleyim filan deme. Gözüm arkada kalmasın.
Ben suyunu getireyim baba.
Hadi. Neriman dur sen. Çekil kenara. Ben yaparım. Ha.
Abla bunu ne yapayım?
Dikkat.
Gel baba. Ya, yastık iyi mi?
Yavaş yavaş.
Bir söyle yatınca.
Gülben şunu.
Ha koca dikkat.
Yavaş.
Uzat baba.
Tamam. Ha. Rahat mısın baba? Dur şunu da kaldıralım. Ha. İyi mi?
Eh, sağ olun çocuklar.
Baba hadi sen uyu biraz. Kapat gözlerini. Yorulmuşsundur, dinlen.
Uyumadan önce sizinle konuşmak istiyorum.
Baba, Han haklı. Hadi bir yarım saat bile olsa kapa gözlerini, uyu, dinlen, sabah konuşuruz.
Belki de konuşamayız Safiye.
Han, geçen sefer beni ziyarete geldiğinde bir şey söylemiştin. Bana güvenip gitme. Onları bana emanet etme. Benim kendime hayrım yok demiştin. Hatırlıyor musunuz?
Sen duydun mu onları?
Şimdi hepiniz iyisiniz. Kimseyi kimseye emanet etmeme gerek yok. Yaklaş oğlum. Sen de iyi olacaksın. Merak etme. Baba olarak sana hiçbir şey öğretemedim. Ama benim gibi olmaman gerektiğini öğrenmişsindir. O kızı üzme. O sevgiyi ziyan edince İnci geri gelmeyecek.
Sen yat dinlen biraz. Bak doktor o şartlı bıraktı seni, tamam mı? Hadi bakalım. Biz çıkalım hadi.
Baba. Babacığım. Oh canım benim. Görüşürüz tamam mı? Birazdan. Oh benim canım babam. Görüşürüz.
Safiye sen kal.